Sevgili seyirciler, Business Channel Türk T V ekranlarından merhaba. Konuğumuz diş hekimi Niloufar Hashemzadeh. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Merhabalar. Bu mesleği yapmaya nasıl karar verdiniz?
Ee, aslında sağlık sektörü, yani diş hekimliği bizim aileden gelen e, bir meslekti. E, doktor ve diş hekimliği yani bizim başlıca seçeceğimiz mesleklerden biriydi ama tabii ki de hem sağlık alanında hem de estetik alanında insanların hayatına dokunabilmek, e, onlara özgüven kazandırmak e, ve hem sağlıklı gülüşler kazandırmak benim motive edici e, sebeplerden oldu diyebilirim.
Ne güzel. Aileniz rol model oldu size.
Aile aynen rol model oldu ama biz de tabii ki de istediğim bir şeydi, istediğim bir meslekti.
Siz de böyle devam.
Onun için ilerledim o yolda.
Harika. Çok güzel. Peki restoratif ve estetik diş hekimliği sizin için ne ifade etmektedir?
Şu anda aslında ben Marmara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi'nde restoratif diş tedavisi alanında doktora yapmaktayım. Ee, kısaca özetlemek istersek restoratif diş hekimliği e, sadece estetik olarak değil, e, aslında o dişlerin ve yüzün doğal güzelliğini koruyarak e, dişlerin fonksiyonunu ve ağızla, e, yüzle uyumunu sağlamaktır. Minimal invazif diş hekimliği de diyoruz aslında bu dala. E, ne demek oluyor? Yani dişlere ve e, çevre dokulara minimum hasara e, yol açarak minimum madde kaybıyla maksimum sonuç almak, maksimum tedaviyi sağlamak.
Hı hı.
Biz daha çok o agresif e, tedavilerden kaçınan bir dalız aslında. Hani çok o ileri düzey implant cerrahilere gerek kalmadan dişleri kurtarmayı hedefliyoruz. Ve hem de estetik olarak da e, gülüş tasarımını yapıyoruz.
En güzeli. Evet, doğallık, e, güzel değil mi? Yani kendisinde var olanı korumak, değil mi?
Aynen öyle.
En iyi şekilde korumak.
Aynen öyle. Var olanı düzeltmek, korumak.
Evet. Peki restoratif diş hekimliğinin geleceğini nasıl görüyorsunuz? Teknolojinin bu alanda etkisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ee, yani teknolojinin her alanda geliştiği gibi diş hekimliğinde de çok büyük e, gelişmeler oldu.
Hı hı.
E, restoratif diş hekimliğinde de ağız içi tarayıcıları, e, üç boyutlu printer sistemleri ve yapay zekanın girişimiyle e, çok daha hassas ve çok daha detaylı tedavi planlamaları geliştirdik. Hem daha kısa sürede hem de hastaların daha uyumlu olacağı bir şekilde e, bu e, tarayıcılar sayesinde öngörülecek sonuçlar görebiliyoruz. Yani tedaviye başlamadan hastaya o gülüş dizaynını göstererek, e, yani sonucu göstererek onlara detaylı bir fikir vermiş oluyoruz. Onların da karar vermesinde yardımcı oluyor. Yapay zeka da bu konuda tabii ki de e, çok olumlu yanlarını gördük.
Hı.
Teknolojide yine diş hekimliğinde bütün e, alanlarda olduğu gibi büyük değişimlere rol açtı.
Kesinlikle. Bir hastanın gülüş tasarımını planlarken dikkate aldığınız en önemli unsurlar nelerdir?
Ee, sadece hastanın dişleri değil, aslında yüz simetrisi, e, gülüş hattı, gülüş çizgisi, yaşı, yaşam tarzı, mesleği bunlar da e, çok önemli rol almaktadır. E, yani cinsiyet de bu konuda yine önemlidir. E, birçok etken var bunu yaparken. E, tabii yine dediğim gibi teknolojiyle, ağız tarayıcılarla öngörülebilir sonuçları hastalara gösterip onlarla aslında uyumlu bir şekilde, koordine bir şekilde bu süreci yürütüyoruz.
O büyük avantaj gerçekten.
Evet, çok büyük avantaj.
Çünkü görüyor önceden, değil mi?
Öncesinden en azından kabaca bir göz önünde bulunduruyor.
Evet. Hı hı. Ona göre kararını verebilir.
Aynen.
Peki siz aynı zamanda doktora eğitimi alıyorsunuz. Bu eğitimin mesleğinize yaklaşımınızı nasıl değiştirdi, etkileri nelerdir?
Hı hı. Hı hı. Ee, yani klinisyenlik ve e, akademisyenlik iki farklı bir şey ama beraber buluşunca bence tam tamamlayıcı oluyor.
Hı hı.
Pratik e, deneyimimi daha bilimsel e, derinliğe ulaştırdım diyebilirim. Hastalara yaklaşımımı daha e, yani bilime dayalı bir şekilde, daha literatürlere dayalı, daha kanıta dayalı e, tedavilerle koordine bir şekilde uyguladım ve daha iyi sonuçlar da aldığım söylenebilir.
Hı hı. O çok önemli.
Hem de e, sürekli yeni bilgi, sadece olan bilgilerime e, kanaat etmeyip yeni literatürlerle, yeni bilgilerle sürekli yeni teknolojiler, yeni gelişmeleri takip ederek en yeni tedavileri de e, bilgilendirmiş bulunuyoruz.
Hı hı. Çok güzel. Yani hastaların bütün ihtiyaçlarına karşılık verebilmek için ve onların sorularına da en uygun şekilde, en doğru şekilde cevap verebilmek.
Aynen öyle. Kanıta dayalı cevaplar veriyorsunuz.
Tabii, bilimsel olarak çok önemli.
Aynen öyle.
Peki estetik diş hekimliğinde doğallık ile estetik beklentiler arasında nasıl bir denge kuruyorsunuz?
Zaten doğallık estetik diş hekimliğinin bence anahtarıdır. Tabii e, bir tarafta hastanın beklentileri de burada çok önemli bizim için. Hastayla empati kurabilmek gerekli bu anlamda. E, hastanın ne istediğini bilerek onunla beraber yola çıkılırsa, e, onunla uyumlu bir tedavi planı seçilirse hem biz memnun oluyoruz hem de hasta memnun oluyor. Ama dediğim gibi doğallığı, yani yüze uyumlu, hatta karakterik, e, kişilik, kişilik özelliklerine uyumlu e, bir gülüş tasarımı bu işin anahtarıdır.
Hı hı. Kesinlikle. Hollywood smile deniyor ama o kişiye yakışması lazım.
Aynen öyle. Tabii ki de kişiliğini bile yansıtmalı.
Kesinlikle çok önemli. Peki diş hekimliğinde karşılaştığınız zorlayıcı durumlar nelerdir?
Diş hekimliğinde çoğu kişinin bir diş hekimliği, diş hekimi korkusu vardır.
Doğru, tabii.
Ee, bizi de en zorlayan korkulu, kaygılı hastalar. Bir de estetiksel kaygı da eklenince bizim mesleğin başlıca durumu.
Evet. Bir arada.
e, biraz daha zor bir hale getiriyor. Tabii bu durumlarda e, teknik beceri dışında biraz daha e, sosyal zeka önemli, iletişim kabiliyeti çok önemli. Hastayla orta yolu bulunca tabii onlara e, anlayabileceği dillerle neyin doğru, neyin yanlış olduğunu anlatabilirsek onu da çözmüş bulunuyoruz. Tabii aldığımız sonuçtan da daha tatmin oluyoruz bu şekilde.
Kesinlikle. Bazen beklentiler çok yüksek olabilir, değil mi?
Evet,
Yani beni aynen bu kişiye benzetir misiniz gibi.
aynen öyle. Tabii onları hastalara detaylı bir şekilde anlatarak doğrusunu, yanlışını, daha bilimsel, bilimsel değil de hani onların kabul edebileceği bir şekilde öyle geçirmeye çalışıyoruz, atlatmaya çalışıyoruz.
Anlayacağı bir şekilde. Hı hı. Ne güzel. Evet. Bir diş hekiminin mesleki olarak sürekli gelişmesi için neler yapması gerekir sizce?
Diş hekimliği sürekli gelişen, ilerleyen, sürekli yeniliklere açık bir meslek aslında. Onun için hani mezun oldum bitti ya da doktora eğitimimi tamamlandım bitti gibi bir şey yok. Klinisyen bile olsak e, mutlaka yeni eğitimlere katılmalıyız. Mutlaka e, en son literatürleri ta- taranıp e, yeni çalışmalar, yeni teknolojiler takip edilmeli ve bence en önemlisi de diğer meslektaşlarımızla, diğer alanlarda uzmanlığı olan meslektaşlarımızla multidisipliner, yani beraber bir çalışma yürütüp daha farklı perspektiflerden, daha farklı bakış açılarından tedaviler e, yürütülmesi çok daha etkili oluyor.
Hı hı. Çok önemli. Çünkü farklı bölümlerle de alakalı, değil mi? Birlikte bir konsültasyon en iyi sonuca ulaştıracaktır.
Tabii ki de, tabii ki de.
Ne güzel. Peki estetik ve fonksiyon arasında tercih yapmak zorunda kalsanız siz hangisini daha çok, ııı, önceliklendirirsiniz?
Hep öncelik fonksiyondur bizim için.
Hı hı.
E, dişlerin başlıca fonksiyonları çiğneme, konuşma ve ağız bütünlüğünü, ağız sağlığını sağlamalıdır. Biz ancak bunu sağladıktan sonra ikinci adım olan estetiğe geçebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ve hasta da zaten bu ikisi beraber sağladığında mutluluğu, yani memnuniyeti artar.
Muhakkak.
Çünkü biri eksik olsun, biri tamam olsun ilerleyen dönemlerde de sıkıntı yaratabilir. Ama her zaman fonksiyon, ağız sağlığı bizim için daha önemlidir.
Evet, önce bir sağlığı iyi olacak, fonksiyon iyi işleyecek, ondan sonra estetik, eee, beraber gidecek.
Sonra estetik. Aynen öyle.
Son olarak hangi yenilikçi fikir ve teknoloji mesleğinizi tamamen dönüştürebilir?
Son dönemlerde e, yeni kök hücre çalışmaları yapılıyor. Sadece bizim alanımızda da değil, birçok tıp alanında. Aslında daha çok biyomühendislik e, dalının ilgilendiği bir konu. Ama bu kök hücre ile e, hasarlı dişin onarımı ve hatta kaybolmuş dişin tamamen e, yerine konulması gibi deneyler uygulanıyor.
Bildiğim kadarıyla hayvansal düzeyde e, bir e, araştırmalar yapılmış ama daha insani düzeyde aynen daha fazla daha vakit alacak ama eğer ki bir gün sonuca ulaşırsa ki ben e, bence ulaşacaktır.
Kaçıncı faz, değil mi? Onlar daha vakit alacak. Hı hı. Hı hı. Tabii. Evet, çünkü organlar için kullanılıyor.
Bilim çok hızlı. Evet.
Mesela kıkırdaklar için falan da kullanılıyor.
Evet ki zaten e, hani diş, süt dişleri ve bizim yirmilik dişlerimiz başlıca e, bu kök hücrenin en sağlam kaynağı bu arada.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani o dişlerden yine o kök, kök hücreleri kullanıp kaybolan dişler içinde, boşluklar içinde e, bir şeyler yapılabileceğini ben kesinlikle düşünüyorum. İlerleyen dönemlerde e, bu sonuçlanacağını düşünüyorum ve eğer bu olursa çok büyük devrimler, aynen yani sınırlar biraz daha zorlanacak ve çağ atlanacaktır.
Çağı atlamış, değil mi, olacağız? Evet, kesinlikle.
Tedaviler değişecektir.
Hı hı. Eee, çok önemli hakikaten çünkü o yani kaybolan dişi yerine getirmek, eee, bu dişe sahip olmak, evet, hı hı, orijinal halinde bu bütün organlarda olduğu gibi tabii diş içinde
Hı hı. Doğal olarak yeni, yani doğala en yakın haliyle, aynen öyle. Aynen. Biyo, biyo uyumlu olarak hani dışarıdan bir e, malzeme, implant, aynen öyle.
hı hı, anlaşılmayacak bir şekilde, eee, tam doğal bir şekilde. Umarım en kısa zamanda olur. Olmaması için bir sebep yok herhalde.
Bir sebep yok. Bilim çok hızlı ilerliyor. Bunu da yakında göreceğiz bence.
Evet. Muhakkak. Nilüfer Hanım, sizinle sohbet çok keyifliydi.
Teşekkürler sizle de.
Katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için teşekkürler ve daha nice başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun. Bugünkü konuğumuz diş hekimi Nilüfer Haşemzade'ydi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.